Integral Forex TV izleyenleri herkese merhaba. Şimdi Ben Soruyorum programının ikincisiyle karşınızdayım. İlk programa oldukça yoğun ilgi gösterdiniz. Öncelikle teşekkür ediyorum herkese. Bugün ikinci konuğumu ağırlayacağım. İkinci konuğum da çok değerli bir dostum, meslektaşım ve kendisiyle her zaman yayın yapmaktan keyif aldığım bir ekonomist. Özlem Derici Şengül, Spin Danışmanlık kurucu ortağı. Bugün Şimdi Ben Soruyorum programının konuğu. Özlem merhabalar, hoş geldin.
Merhaba Serdar, nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. İnşallah güzel bir yayın olacak. Seninle her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
İstersen hemen Para Politikası Kurulu'nun belki beklentilerin üzerinde en azından Nisan-Mayıs'tan önce, pek seçimlerden önce arttırım gelmesi beklenmezken hem de 500 baz puanlık kuvvetli bir arttırım gelmesi ve daha sonrasında piyasada yaşananlar, yabancı kurumların raporları, gündemdeki konuyla başlayalım istersen.
Hı hı.
Sen nasıl değerlendirdin kararı?
Ben oldukça olumlu değerlendirdim. Benim için de sürpriz oldu. Yani bir arttırım yapmasını çok olumlu bulacağımı söylerken beklentimin de arttırım yönünde olmadığını paylaşıyordum karar öncesinde. Bunun nedeni de seçim malum. Seçim öncesi belirsizliklerin ortadan kalkmasını bekleyecektir Merkez Bankası diyordum. Ama Merkez Bankası öyle şahin bir tonla geldi ki bekleyecek sabrım yok dercesine <laughs> neredeyse açıklamalarında. Çok güzel de revizyonlar var. Güzel dememin nedeni geçen ayki not biraz şu anlamda hayal kırıklığı olmuştu ekonomistler için. Sanki işte şöyle ifadeler vardı, yani döviz kuru stabilizasyonu gibi veya iç talepte dengelenme ifadesi vardı. Enflasyon patikasının beklentilerle uyumlu olduğu gibi ifadeler vardı. Tamamı silinmiş metinden. Bunların yerine de enflasyonist riskler ön plana çıkartılmış. İç talepte dengelenme yerine buradaki katılıktan bahsedilmiş. Dengelenmenin önündeki engellerden bahsedilmiş. Ve de TL'de tabii istikrar ifadesi çıkartılmış. Reel değerlenme halen bekleniyor. Ve hatta 2024'ün ikinci yarısında dezenflasyonun başlaması bekleniyor. Ama koşullar sıralanmış, yani bu sıkı duruş sürecek. TL'de reel değerlenme gerçekleşecek. İç talep dengelenmesi gerçekleşecek. Bu koşullar yerine gelirse beklentiler düzelecek gibi. Bu koşullar yerine gelirse 2024'ün ikinci yarısında dezenflasyon sürecinin başlaması beklenmektedir. Ve kalıcı ve belirgin bir bozulma olması durumunda da yine faiz artışıyla cevap verilebilecektir anlamına gelen ifadeler var metinde. Dediğim gibi oldukça şahin, oldukça gerçekçi, risklerin farkında ve buna karşı hareket etmeye hazır bir Merkez Bankası gördük dün. Keşke daha önce hani bu kadar kararlı bir yaklaşımla mücadele edilebilseydi. Benim anladığım daha önceki aylarda parasal aktarım mekanizmasının çalışmaması Merkez Bankası'nı bu anlamda çekimser kıldı. Ama ifadeleri niye daha bu kadar şahin değildi onu bilmiyoruz tabii ki. Keşke hani sözlü müdahalelerle de daha sert bir tutum takınılabilseydi. Ama şu anda son birkaç haftada parasal aktarım mekanizmasının da bir parça normalleşmeye başladığını gördük. Mevduat faizlerinin hafif bir kıpırdanma, API fonlamasının yeniden negatife dönmesi gibi. Dolayısıyla da bunlar Merkez Bankası'nı aksiyon almaya hazır hissettirmiş anladığımız kadarıyla. Ve daha önceki enflasyon raporu sunumunda belirtilmişti. %45 yeterli olduğu için değil, etkin olmadığı için şu anda duruyoruz diye. Anladığım kadarıyla etkinliği artar artmaz yeterli olmadığına kanaat getirilip önemlice bir adım atılmış durumda. Ben bu adımın kısa vadede yeterli olacağını düşünüyorum. Piyasa reaksiyonu da olumlu oldu. Hem kur çok hafif de olsa geriledi, hem de BIST mesela hiç olumsuz tepki göstermedi. Tahvil piyasası hemen fiyatladı. Daha önce duyarsız bir piyasa fiyatlaması görüyorduk Merkez Bankası kararlarının ardından. Şimdi ise anlık reaksiyon alabildi Merkez Bankası kararı. Bu çok olumlu. Bugün ben mevduat faizleriyle alakalı birkaç bankadan baktığım kadarıyla hemen ciddi bir revizyon olmuş. 50'nin üzerine KKM dışı mevduatlarda oranlar söz konusu olmuş. Dolayısıyla da zannediyorum bu sefer istediği sıkılaştırmayı görebilecek. Yani birkaç hafta gerekiyor tabii analiz edebilmek için. Ama ben kısa vadede zannediyorum yeterli olacak bu sefer Merkez Bankası'nın aksiyonları. Bu anlamda Mart ayı enflasyonu önemli olacak ama aslında zannediyorum Nisan ayı enflasyon gerçekleşmesi daha enteresan olacak hepimiz için.
Tabii senin dile getirdiğin gibi yani Ocak ayı kararı sonrası gelen metinde işte enflasyon aslında tahminler paralelinde artış göstermiştir diye hani biraz 6.7 enflasyonu küçümseyen bir veri. Yani Şubat'ta bakıldığında o kadar da aslında Ocak'tan farklı bir durum ya da Ocak'ta olmayıp Şubat'ta ortaya çıkan durum nedir diye bakılacak olursa herhalde küçük bireysel yatırımcının biraz artan döviz talebi, Merkez Bankası'nın rezerv yakarak tabiri caizse o arz talep dengesini oluşturma çabası herhalde ön planda.
Evet. Hı hı.
Bir de şunun üzerine duruluyor. Bilmiyorum katılır mısın? Yani ikisini kombine şekilde yorumlamanı rica edeceğim. Yani seçimlerden önce bir faiz arttırımı kuvvetli bir hamle gelme ihtimali nispeten düşük bulunup hani JP Morgan bile herhalde Nisan'da arttırım yapar gibi bir yorumda bulunmuştu.
Evet.
Şimdi bu gelen faiz arttırımı sanki yani bu eğer ekonomi yönetimi demek ki Merkez Bankası Para Politikası Kurulu kendine o kadar güveniyor ki ya da öyle güvenceler almışlar ki yani araç bağımsızlığı konusunda tam anlamıyla batılı peer'larına, akranlarına yakın bir bağımsızlık noktasında. Demek ki o zaman hani seçimlerden sonra işte ekonomi yönetimi değişir mi, aynı isimler görev başında kalır mı soruları demek ki yersiz. Yani o dedikodunun ya da negatif potansiyel beklentinin ortadan kalkmasıyla bir böyle finansal piyasalarda rahatlama görüldü yorumu var. Hani buna katılır mısın? Döviz talebi ve kredibilite tarafındaki sence görünüm nasıl değişti?
Ben buna çok katılmıyorum. Yani finansal bağımsızlık algısı yerleşti ve Merkez Bankası hani rahatlayarak hareket ettiden ziyade bence Merkez Bankası biraz önüne geçti piyasanın. Kredibiliteye de hizmet edecek ve finansal piyasalara da ve enflasyonla mücadeleye de hizmet edecek bir karar. Bence asıl bundan sonra göreceğiz. Yani bu kadar kuvvetli bir adımdan sonra da ve seçim öncesinde diyelim ki yabancı yatırımcı şöyle düşünebilir. Ya seçim öncesinde zaten herhangi bir şey yapamazlardı. Seçim sonrasında bakalım ne olacak?
Evet.
Yani böyle bir faiz artırımı sonrasında acaba kadrolar yerinde kalacak mı? Tepe yönetim nasıl reaksiyon verecek? Bir görelim demiş olabilir. Ben böyle bir riski tabii biz içeride görmüyoruz. Yani ben de görmüyorum şu anda. Hani o anlamda zannediyorum epeyce bir mesafe kat ettik.
Evet.
Ama yabancı yatırımcı ikna olmuyor. Biraz daha fazla çabaya ihtiyaç var. Benim genel beklentim hani böyle bir şey görmeyeceğimiz yönde olduğu için zannediyorum yabancı yatırımcı ikna etmeyi başaracağız seçim sonrasında. O yüzden de hakikaten seçimden sonraki hafta bence çok önemli olacak ve sonrasında da yabancı yatırımcı pozisyonlanmasının başladığını görmeyi ben bekliyorum. Belki çok hızlı olmayacak, tamamen küresel koşullara bağlı olarak bunu söylüyorum. Yani gelişmekte olan ülkelere bayılmıyor dünya <laughs> şu anda.
Evet.
Ama yavaş yavaş artan oranda fırsatı kaçırmak istemeyen yatırımcıların değerlendireceği oranda ama asıl yılın ikinci yarısında zannediyorum sermaye akımlarının daha da kuvvetlendiğini göreceğiz Türkiye'ye.
Tabii yani bakıldığında piyasa katılımcılarının, yani ekonomistlerin, analistlerin ekonomiye nasıl baktığı, nasıl değerlendirdiği, işte hangi aylarda, hangi piyasalarda değişiklikleri öngördüğü, bunu ölçmek değerlendirmek oldukça tabii ki değerli bir veri. İşte Merkez Bankası tarafından düzenlenen piyasa katılımcıları anketi var ama işte bir ayda bir katılıyor. Katılımcı sayısının azlığı, çokluğu, kimlerin katıldığı zaman zaman tartışma konusu oluyor. Nasıl enflasyon tarafında TÜİK'in açıkladığı işte manşet üfe tüfe rakamların yanında işte İstanbul Ticaret Odası'nın açıkladığı İstanbul Ücret Geçinme Endeksi, Türk İş'in Ankara'da açıkladığı işte açlık yoksulluk sınırı ya da ENAG gibi bağımsız grupların yaptığı rakamlar, araştırmalar, analizler değerliyse piyasa katılımcıları anketinin yanında hani ikinci bir soluk olarak da senin tabii ki düzenlediğin, piyasa ile paylaştığın ve aldığın doneleri değerlendirdiğin piyasa profesyonelleri anketi de oldukça değerli. Ben de tabii bir anketin katılımcısı olarak benim de görüşlerime başvuruyorsun. Ben de elimden geldiği kadar piyasayı nasıl gördüğümü, önümüzdeki döneme dair gelişmelerin portföy üzerinde nasıl yansımaları olması gerektiğini paylaşıyorum. İstersen hani bu anket nedir, kaç sorudan oluşur, kaç kişi katılır, ne kadar zamandan beri yapılır, buna ilişkin detayları senden alalım.
Geçen sene Ocak itibariyle başladık aslında biz piyasa profesyonelleri anketine. Hedefimiz de sadece piyasa profesyonellerinden oluşan, katılımcılardan oluşan ve varlık sınıflarına yapılan yatırımı takip ettiğimiz bir gösterge oluşturmaktı. Bir seneyi geçti. Bu çok önemli çünkü veri birikmesi gerekiyor biraz eğilimleri anlayabilmek için. Bu anlamda bir seneyi geçirdik ve ana hedeflerimizden bir tanesi 100 katılımcının üzerine çıkmaktı. Bunu da başardık. Dolayısıyla 100'ün üzerinde piyasa profesyoneli önümüzdeki 3 ay için sorduğumuz varlık sınıflarına ilişkin tavsiyelerini belirtiyorlar. Ağırlığı çok arttır, ağırlığı arttır, nötr kal, ağırlığı düşür, ağırlığı çok düşür şeklinde. Ve şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla da oldukça başarılı bir yönlendirme yapıyorlar piyasa profesyonellerimiz. Biz zaten biliyoruz yani hani portföy yöneticilerimiz, ekonomistlerimiz genelde analiz kabiliyeti anlamında oldukça yeterli. Yani Türkiye'de ciddi bir altyapı var bu anlamda. Bu en son düzenlediğimiz ankette de aslında çok da şey bir şekilde yine başarılı bir şekilde şöyle enteresan bir sonuç çıkmıştı. Neredeyse bütün varlık sınıflarını, 9 tane varlık sınıfını soruyoruz. Hisse senedi, yurt dışı hisse senedi, DTH, TL mevduat, kısa vadeli ve uzun vadeli tahviller, altın, Eurobond gibi. Hepsinde 2 tanesi hariç nötr kal tavsiyesi en yüksek, en fazla sayıda oylanan tavsiye olurken sadece DTH ve altın ağırlığı artır tavsiyesi sonucu çıktı. Mevduat ve altında. Nitekim aslında çok önemli bir belirsizliği de yansıtıyor. Bütün varlık sınıflarına nötr kal demek.
Evet.
Bunun anlamı tabii varlıkları boşalt demek değil, yanlış anlaşılmasın. Ama yeni pozisyon alacaksan çok belirsiz bir ortam.
Dikkatli ol ve mümkünse de kıpırdama demiş oldu. Piyasa profesyonelleri iki istisna verdiler. TL mevduat ve altın, burada da ne kadar isabetli olduklarını aslında bugün itibariyle de görmüş olduk. Ben bir sonraki anketi daha da merak ediyorum. Çünkü her ayın son haftası düzenleniyor anket. Ve ayın ikisinde, yani ikinci iş günü yayınlıyoruz.
Evet.
Seçim belirsizliğinin tam ortasına <laughs> denk geliyor. Yani seçimden önceki hafta düzenliyor olacağız anketi. Dolayısıyla da aslında şeyi de düşünmüyor değilim. Acaba ayın birini de eklesek mi şeye? <laughs> Veri topladığımız <laughs> tarihe.
Bayağı değişir.
Ama bence enteresan sonuçlar çıkacak. Muhtemelen yine TL mevduatı ön planda olacak tabii bu gelişmelerden sonra. Ama diğer varlık sınıflarıyla ilgili, yani neyden vazgeçerek TL mevduata geç sorusunun cevabı önemli olacak.
Tabii senin dile getirdiğin gibi yani Merkez Bankası'nın düzenlediği piyasa katılımcıları anketinde daha ekonomik temel değişkenler üzerindeki yorumlar alınıyor. Piyasaya ilişkin hani ben bunu belki biraz BOFA Merrill Lynch'in yaptığı fon yöneticileri anketine benzetiyorum. Tabii katılımcı sayısının artmasıyla farklı varlık grupları üzerindeki görüşlerin bir ortalamasının alınması oldukça önem arz ediyor. Özlem, ben çok teşekkür ediyorum bugün değerli katılımın ve verdiğin detaylar, finans piyasa katılımcıları anketinin yanında piyasa profesyonelleri anketinin de yeni bir soluk olarak herkesin yakından takip edeceği bir done olacağına ileriki günlerde inanıyorum. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayın oldu. Herkese de bol kazançlar dileyim.
Evet, ben de tüm Integral Forex TV izleyenlerine bizi takip ettikleri, izledikleri için teşekkür ederek iyi bir hafta sonu diliyorum şimdiden. Görüşmek üzere.